Sayın Genel Başkanım, MÜSİAD'ımızın ve genç MÜSİAD'ımızın kıymetli kadim genel başkanları, iş dünyası, sivil toplum kuruluşları ve akademi dünyasının değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, gerek çevrim içi, gerek tüm hijyen kurallarına tam uyum sağlayarak, pandeminin zor şartlarında dahi bizleri kırmayarak kongremize icabet eden çok kıymetli gönüldaşlarım, sizleri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli konuklar, bu yıl yedincisini gerçekleştireceğimiz Uluslararası Genç İş Adamları Kongresi ile dünyanın önemli girişimcilerini ve fikir önderlerini yeni neslin vizyonuyla buluşturmayı hedefliyoruz. Kongremiz geleceğimizi, ülkemizi ve girişim ekosistemimizi çok daha güçlü bir şekilde tasarlamanın yol haritalarını geliştiriyor. Tecrübe sahibi isimleri yeni neslin fikirleri ve bakış açılarıyla bir araya getiriyor. 2002 yılından bu yana Türkiye'nin en büyük gençlik STK'larından biri olarak asıl gayemiz, ülkemizin sürdürülebilir kalkınmasına fayda sağlayacak vizyonu hep birlikte oluşturmak ve yarının dünyasını inşa edecek gençlerimizi yüreklendirmektir. Bugün dünyamız hiç alışık olmadığı bir süreçten geçiyor. Biz de bu nedenle yeni neslin platformu olma özelliğini taşıyan UGİK'in bu yılki temasını Next olarak belirledik. Sloganımız ise yarını bugünden fark et. Üretimin, finansın, rekabetin ve işin geleceğini değerlendireceğimiz bu önemli buluşmada içinde bulunduğumuz yeni dönemin insan odaklı değişim dinamiklerini, yenilikçi formlarını ve ekonomimize güç katacak fikirlerini farklı bakış açılarıyla gündeme taşımayı hedefliyoruz. Pandemi süreci tüm hayatımızda büyük bir kırılma yaratırken aslında bir yandan da sistemin sorunlarını ortaya koymuş oldu. Dijitalleşmeye uyum sağlayamayan şirketlerin yarının dünyasında var olabilmek için daha hızlı ve daha çevik hale gelmesi gerektiğini, global tedarik zincirlerinin ne kadar kırılgan olduğunu, insan ve toplumu hiçe sayan bir büyümenin sürdürülebilir olmadığını çok açık bir şekilde gösterdi. Ünlü ekonomist Nassim Nicholas Taleb, 2007 tarihinde yayınlanan kitabında siyah kuğu kavramından söz etmişti. Siyah kuğu kavramı finans ve ekonomi dünyasını derinden etkileme potansiyeline sahip, öngörülmesi güç, nadir olaylara vurgu yapmak için ortaya atılmıştı. Siyah kuğuların meydana gelme nedenini ise riskleri ve fırsatları doğru hesaplayamamak olarak gösterilmişti. Dünyanın önde gelen sürdürülebilirlik uzmanlarından John Elkington ise Covid-19 gibi öngörülmesi nadir olayların doğru şekilde algılanıp değerlendirildiğinde bize yeniden düşünme ve aydınlanma fırsatı sunacağını ifade ediyor. Siyah kuğu yerine yeşil kuğu kavramıyla bizleri tanıştırıyor. Yeşil kuğu değişen paradigmalar, değerler, politikalar, teknolojiler ve iş modelleri temelinde büyük bir değişimi temsil ediyor. Aslında daha iyi bir dünya için bizlere davetiye çıkartıyor.
Bizler de bugün next diyerek bundan sonra ne olacak sorusunu soruyor ve bugün yaşadığımız büyük değişimin yarını bugünden fark etmemizi sağlayacak fırsatlar içerdiğini vurguluyoruz. 2020 tarihi itibariyle pandeminin de etkisiyle tüm dünyada yenilenme kavramının değer kazandığını görüyoruz. Bu yeni dünyada ekonomik, sosyal ve çevresel sistemlerin dayanıklılığına odaklanarak yenilenme adımlarını hep birlikte atmamız gerekiyor. Bu yenilenme adımları üretimden finansa, rekabetten iş modellerine kadar tüm alanları kapsıyor. Dijitalleşme, yeni çalışma modelleri, mobilite, yapay zeka, insan odaklılık bugün yaşadığımız değişimi tetikleyen unsurlardan sadece birkaçı. Çalışma modellerinin esnekleştiği, yeni iş alanlarının ortaya çıktığı, girişimci bakış açısının her zamankinden daha fazla önem kazandığı, yeni mesleklerin oluştuğu bir çağa doğru ilerliyoruz. Geleceği şekillendireceğini öngördüğümüz ya da öngöremediğimiz tüm iş alanlarının tohumları aslında bugünlerden atılıyor. Farklı ölçekteki endüstrilerin bu yeni düzene uyum sağlaması açısından en büyük destekçisi teknoloji olarak ön plana çıkıyor. Aslında dijital dönüşümün hızla geldiğinin hepimiz farkındaydık. Çünkü bir valiz ile tekerlekli valiz arasındaki dönüşümün 250 yıl iken antenli telefonla cep telefonu arasındaki dönüşümün sadece 5 yıl sürdüğüne şahit olduk. Bizler sadece bu hız karşısında nasıl hareket etmemiz gerektiğinden emin değildik. Ta ki Covid-19 5 senelik planları 5 aya indirene kadar. Bundan sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını, önceliklerimizin değişmesi gerektiğini ve bu değişimi yapıcı bir yöne çevirmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. McKinsey Global'in yapay zeka araştırması, kuruluşların yapay zekayı değer üretmek için bir araç olarak kullandığını ortaya koyuyor. Şirketler Covid-19'un etkilerine ve dijital dönüşüme cevap vermek için yapay zekaya daha da fazla yatırım yapmayı planlıyor. Yapay zekaya yatırım ise önemli bir yetenek dönüşümünü de beraberinde getiriyor. Önümüzdeki 10 yıllık süreçte otomasyon, yapay zeka ve dijital teknolojilerin yaratacağı fayda ve sosyal değişimlerle 3.1 milyon iş artışı oluşturma potansiyeli öngörülüyor. Yine aynı rapora göre bu değişimi gerçekleştirmek için Türkiye'de iş gücünde bulunan 21.1 milyon kişinin mevcut mesleğine devam ederken teknolojiden yararlanarak yetkinliklerini geliştirmesi gerekecek. Özellikle e-ticaretin hızla yükselişe geçtiği bir dönemde dijital alanlarda daha yetenekli çalışanların da arayışı artacak.
Kıymetli misafirler, önümüzdeki dönemin ülkemiz için sunduğu fırsatlardan bir başkası ise global tedarik zincirlerinde yaşanacak değişimler. Pandemi nedeniyle tedarik zincirlerinde yaşanan kopmaların tüm dünyada gıda güvenliği başta olmak üzere birçok sektörü tehdit ettiğini gördük. Bu durum önümüzdeki dönemde de tedarik zincirlerinin kırılmasını, daha dayanıklı, sürdürülebilir hale gelmesini gerektirecek. Bu da yeni tedarik merkezlerinin ortaya çıkmasına yol açacak. Türkiye bu anlamda sahip olduğu coğrafi konumu, esnek üretim kapasitesi, kaliteli iş gücü ve girişimci gençleriyle çok büyük bir potansiyele sahip. Son olarak değinmek istediğim bir başka konuysa finanstan sanayiye veri miktarının artmasıyla doğru bilgiye ulaşmanın zorlaşması meselesi. Veri günümüz dünyasının en değerli emtiyasına dönüşmüş durumda. Katma değer yaratmanın yoluysa doğru veriyi doğru şekilde analiz etmekten geçiyor. Tüm bu başlıklar hükümetimizin ekonomi reform paketinde de yer alan konularla birebir örtüşüyor. Sürdürülebilir, güçlü, kaliteli büyümeye erişimi ana hedef haline getiren yeni reform paketi makroekonomik istikrar, rekabetçi üretim, verimlilik artışı, şeffaf, öngörülebilir ve hesap verilebilir yönetişim temellerine dayanıyor. Aynı zamanda dijitalleşme, katma değeri yüksek üretim, ekonomide yeşil dönüşüm, e-ticaret ve genç istihdamını artırmak için mesleki eğitim konularına da öncelik veriyor. Konuşmamın başında da bahsettiğim gibi UGİK 2021 Türkiye'nin farkında ve evrensel hedefleri olan gençleri ve teknolojiyi anlayan ve harmanlayarak iş dünyasına taşıyan yeni neslin platformu olma özelliğini üstleniyor. Aristo'nun da dediği gibi gençlerin yetişmesine önem veriniz çünkü bu yolda en küçük ihmal ülkenin yapısını ve geleceğini yok eder. Değerli konuklar, sınırları aşan ticari potansiyelin bölgesel ve ulusal bağlamda değerlendirileceği kongremizde Türkiye'nin yatırım stratejisi, yeni neslin çalışma modelleri, risk sermayesi, teknoloji ekosistemi, Afrika gibi yeni yatırım ve iş fırsatları sunan pazarlar başta olmak üzere insan odaklı değişim dinamiklerini ve ekonomimiz için katma değer yaratacak yeni fikirleri gündeme taşımayı hedefliyoruz. Pandemiyle mücadele süreci küresel sistemik risklere sadece ulusal çıkarlar penceresinden bakmanın doğru olmadığını gösterdi. Bu süreçte birlikte düşünmek, birlikte öğrenmek ve birlikte çalışmanın çok büyük önem taşıdığını biliyoruz. Geleceğin dünyasında rekabetten çok insana ve topluma fayda yaratacak işbirliklerinin değer kazanacağını görüyoruz. Akif'in de dediği gibi, sen, ben desin efrat, aradan birliği kaldır, milletler için işte kıyamet o zamandır.
Önümüzdeki dönemde refahın paylaşıldığı şeffaf ve sürdürülebilir piyasaların kurulması gerekiyor. Yakın gelecekte ekonomisi çok daha güçlü, kalkınmış, müreffeh bir Türkiye için bugünden hazırlanmamız gerekiyor. Çünkü gelecek artık bugün ve bugünün sahipleri de yarını bugünden fark eden biz gençleriz. Saygılarımla.